Milletvekilliği düşürülen ve çarşamba gününden bu yana TBMM'den ayrılmayan HDP'li Ömer Faruk Gergerlioğlu bu sabah gözaltına alındı. İşte o anlar. Gergerlioğlu'nun gözaltına alınmasını resmi Twitter hesabından duyuran HDP, "Halkın vekili gözaltında" etiketiyle yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Türkiye halklarını, tüm ezilenlerin yüreği meclisteki adalet nöbetimizdeydi. İktidar ve ortağı bu sevgiye, bu güvene tahammül edemedi. Talimatla, yalan tutanakla, oy uğruna yapılanları Türkiye halkları unutmaz. Milletvekilimiz Gergerlioğlu hukuksuzca gözaltına alınırken bile hakikati dillendirdi. Biz bu görüntüleri 90'larda da gördük, 90'lardan bugüne maalesef hiçbir şey değişmedi. Gergerlioğlu her yerde, her koşulda direnmeye devam edecek. Öte yandan Gergerlioğlu'nun gözaltına alınmasının ardından Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı konuya ilişkin açıklamada bulundu. Yapılan açıklamada Gergerlioğlu'nun kesinleşmiş mahkeme kararı nedeniyle milletvekilliğinin düştüğü, buna karşın Gergerlioğlu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden dışarıya çıkmayarak eylemler gerçekleştirdiği hatırlatıldı. Tüm gelişmeler ve daha çok haber için kanala abone olabilirsiniz.